Gaziantep'te 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri şehitlik ziyaretiyle başladı. Şehitlerin kabirlerine karanfil bırakan protokol üyeleri şehit ve gazi ailelerine başsağlığı diledi.
Sayın Başkanım, bu benim kızım. Öyle mi? Bu benim Seyirci.
Gaziantep'te 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Gaziantep Valiliği tarafından düzenlenen etkinlikler şehitlik ziyaretleriyle başladı. Asri Mezarlık'ta bulunan şehitlikte düzenlenen törene Gaziantep Valisi Davut Gül, Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, İl Jandarma Komutanı Albay Hüseyin Bekmez'le Cumhuriyet Başsavcısı Kemal Önder Sekücü'nün yanı sıra çok sayıda kişiyle şehit ailesi katıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda İl Müftüsü Hüseyin Hazırlar 15 Temmuz darbe girişimi esnasında şehit ve gazi olan vatandaşlar için dua okudu.
Şehitlerimizin uğruna can verdiği değerlerden bir nebze olsun bizlere ayırma Allah'ım. Gazilerimizin, vefat eden gazilerimizin ruhları için, memleketlerden hıfzu himayesi için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.